Evet, Gaziantep-Nizip otoyolunda son durumu aktarmıştık. Bir kaza meydana geldi. Gaziantep Valisi Davut Gül bir açıklama yaptı. Açıklamaya göre 15 kişi hayatını kaybetti. Kaza saat 11.30 sıralarında Gaziantep-Nizip otoyolunda meydana geldi. Bir otomobil dere yatağına uçtu. İhbar üzerine polis, ambulans ve itfaiye ekipleri alana sevk edildi. Ekipler kaza geçirenlere, kazazedelere müdahale etmek için araçlarını otoyolda durdurdu. Bu sırada bir yolcu otobüsü ambulans ve itfaiye canlı yayın aracına çarpıp devrildi. Şimdi Gaziantep Valisi Davut Gül bir açıklama yaptı. Onu tekrar dinlemekte fayda var.
Bir otobüs kaza yapıyor 10.45 civarında. Buna itfaiye, sağlık ekipleri ve diğer mesai arkadaşlarımız müdahale ederken 200 metre geride başka bir otobüs kaza yapıyor. 200 metre geride başka bir otobüs kaza yapan başka bir otobüs kayarak ekiplerimize ve yaralılara çarpıyor. İlk belirlemelere göre 15 tane maalesef vefat eden vatandaşımız var. Bunların içerisinde 3 tanesi itfaiye görevlisi, 2 tanesi sağlık görevlisi, 2 tane de gazeteci arkadaşımız var. Şu an müdahaleler devam ediyor. Yaralılar hastanelere sevk edildi. Ben vefat eden hemşerilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun, hepimize başı sağ olsun.
Evet, Gaziantep Valisi Davut Gül açıklama yaptı. 15 kişi hayatını kaybetti dedi ve şu ifadeleri de kullandı Davut Gül. Otobüs kaza yapıyor. Buna itfaiye, sağlık ekipleri ve diğer mesai arkadaşlarımız müdahale ederken 200 metre geride başka bir otobüs kaza yapıyor. Ve kaza yapan otobüs kayarak ekiplerimizi ve yaralıları çarpıyor. İlk belirlemelere göre 15 vatandaşımız vefat etti. Şu an müdahaleler devam ediyor. Yaralılar hastaneye sevk edilmeye devam ediyor. Milletimizin başı sağ olsun ifadelerini kullandı. Evet, Demirören Haber Ajansı muhabirlerinden Kadir Güneş olay yerinde bize son durumu aktaracak. Kadir.
Evet, kaza öğle saatlerinde meydana geldi. Sizin de ifade ettiğiniz gibi ilk belirlemelere göre 15 vatandaş hayatını kaybetti. Bunlardan 3'ü gazeteci arkadaşımız, bir itfaiye, bir de sağlık personeli hayatını kaybeden vatandaşlarımız arasında. İfade ettiğimiz gibi otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu dere yatağına düştü. Ve ardından kazayı gören diğer vatandaşlar da olay yerine itfaiye ve polis ekiplerini çağırdı.
Yaralılara müdahale eden sağlık personelleri ve itfaiye personelleri o sırada müdahale ettiği sırada Hilal Haber Ajansı'na bağlı canlı yayın aracı da oradan geçiyordu. İçerisinde bulunan gazeteci arkadaşlarımız Muhammed Abdülkadir Esen ve Umut Yakup Tanrıoğlu araçlarını park ederek kaza yerine geldiler. Ve bu sırada 100 metre geriden gelen bir otobüs devrilerek, kayarak kaza yerine girdi. İfade ettiğimiz gibi burada 15 vatandaşımız hayatını kaybetti ve 22 vatandaşımız da yaralandı. Kaza yerinde şu anda enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Bir yandan da Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolunun Şanlıurfa yönü trafiğe kapatılmış durumda diyelim, sözü yeniden size bırakalım.